Arkadaşlar, şimdi açıklama satırlarını öğretmeye çalışacağım sizlere. Açıklama satırı nedir? Adı üstünde bir açıklama yapacağımız zaman kullanacağımız satırlar. Biz bunları ne için kullanıyoruz? Bizim şimdi HTML dokümanımıza, yani şu alana mesela body'ye ne yazarsak yazalım. Örneğin bu bir açıklamadır yazsam bakın direkt sayfamda gözükecek. Ama ben öyle bir şey istiyorum ki ben buraya bir şeyler yazayım, bir yazı yazayım. Ama bu yazım benim ekranda çıkmasın. Bunu kullanıcılar göremesin. Böyle bir şey istediğimiz zaman devreye açıklama satırları giriyor. Nasıl yazacağız açıklama satırlarını? Her programlama dilinde farklı şekilde yazılabilir. HTML ile yazılımını gösteriyorum size. Ama mutlaka her programlama dilinde bir açıklama satırı kullanımı vardır arkadaşlar. HTML'de küçüktür yazıyorsunuz, ünlem koyuyorsunuz ve tire tire yapıyorsunuz. Otomatik olarak Visual Studio Code zaten tamamlıyor. Şöyle enter ile arasına girdiğimiz zaman buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela bu bir açıklamadır yazıyorum. CTRL-S yaptığımda bakın buradaki yazım artık gidiyor. Niye? Çünkü ben oradaki yazıyı sildim ve bunu artık paragraflar içerisine aldım. Bunu geliyorum tekrar kopyalıyorum. CTRL-S bakın çıktım. Ama geldim sildim. CTRL-S ile kaydettim, bakın gittim. Sağ tıklayıp incele dersem bu burada gözüküyor. Şöyle body'ye gelirsem bakın burada bu bir açıklama satırıdır diye gözüküyor. Bu diyebilirsiniz biz bunu yazmadık, bu nereden geldi? Bu live server'dan geliyor arkadaşlar. Eklenti kurduk ya. Oradan geliyor, önemli değil. Açıklama satırları kısaca bu şekilde oluşturuluyor. Genelde ne yapılıyor? Mesela büyük projeler geliştireceğiniz zaman bazı şeyleri unutmamanız gerekebilir. Bazı notlar almanız gerekebilir. Örneğin yarın font boyutlarını 16 yap diye mesela kendinize bir not verebilirsiniz. Alırsınız şunu şöyle head'in başına koyarsınız mesela. Tamam. Böyle sayfayı açtığınız gibi direkt karşınıza çıkar. Yarın font boyutu dersiniz ya, font boyutlarını 16 yapacaktım ben dersiniz, unutmazsınız bu sayede. Açıklama satırları genelde bu şekilde kullanılıyor.